8'le başlayalım. Hiçbiri izlenmeyecek amına koyayım demiş. <laughs> Bu sikten videoları kim atıyor? Makao'la birlikte çalışma ekiplerimiz atıyor arkadaşlar. Bu ekibe katılmak isterseniz siz de Discord'umuza davetlisiniz der. Videomuza başlarım. Devam.
Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diyelim ki
Bu kanallar niye bu kadar çok mutlu? Ülkede ne olursa olsun. Yuuu!
masada otururken daldınız ve Türk lirasını karalamaya başladınız. Eyvah, geçmiş olsun. İşte Türkiye'de yasak olduğunu bilmediğiniz en inanılmaz şeyleri sizin için araştırdık. Hazırsanız başlıyoruz.
Nasıl ya?
8 numara seçim günü. Seçimler yine yaklaştı biliyorsunuz. Ama seçimle ilgili bilmediğiniz ilginç bir yasak var.
Nedir?
Seçim günü alkollü içecek satışı yapmak ve içki içmek yasak.
Aa! Utku duydun mu lan?
Doğru. Ben biliyordum bunu.
Niye? Alkollü mü gittin amına koyayım?
Aynen uyardılar bir kere beni alkollü gidin diye.
Aa! Oğlum ben bunu bilmiyorum lan.
Satılmıyor ya bayağı şey gece yasağı gibi tekellerde.
11 ile 9'da alsak mesela. Gece şey olma oğlum.
Ya seçim yasağı kaldırılınca kalkıyor diye biliyorum. Veriyorlar şeyden sonra. Sandık kapandıktan sonra.
Allah Allah. Ama he, kavga şey olmasın diye.
Aynen.
Hani sandıkta mandıkta duranlar alkol içer. Sen yoksa alkollü gidip yanlışa mı basıyordun lan Kemal? Pıttık Niyazi, ben öyle bir şey yapmıyordum ya. Ben bilmiyordum yani. Alkol satışı yasak. Aynı zamanda içmek de yasak. O gün hiç bilmiyordum ben. Sandıkta duran aynen içmez de zaten. Doğru, görevli oluyor. Ben ne diyorum Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Kendimi aldatmak için elimden geleni yapıyorum ya.
Hatta bunun yanında oy verme süresince kahvehane, kıraathane, kafe ve internet kafeler gibi bütün eğlence
Aa! Seçim zamanı LoL giremiyoruz mu? Oğlum çok enteresan lan. Vallahi enteresan ha.
yerleri kapalı kalmak zorunda. Yani seçim günü dışarıda eğlenmeyi veya alkol içmeyi unutun. Çünkü gün sonuna kadar bunlar yasak. 7 numara Better Call Saul.
O ne lan?
Sokakta yürürken yerde bir makine buldunuz ve daha sonra bu makinenin silah olduğunu ve bununla iki kişinin öldürüldüğünü öğrendiniz. Karakoldakiler size inanmayabilir. Ben sana inanıyorum. Sen en iyisi beni ara.
Daha önce bu tarz bir avukat reklamı görmediniz değil mi?
Evet.
Göremezsiniz. Çünkü Türkiye'de avukatların reklam yapması yasaktır. Yani bir avukat televizyonlarda veya internet ortamında kendi reklamını yapamaz.
Aa!
Avukatların maksimum yapacağı reklam türü apartmanlarda gördüğümüz şu panolar. Bu panolara kim bakar ki diye merak ettiyseniz cevap bu. Çünkü sadece bunu yapabiliyorlar.
Ben bilmiyordum. Ben bunu bilmiyordum. Reklam avukat. Peki sosyal medyada ama reklam basamıyor.
Bunu da biliyordum. No, sanırım hayır.
Abi
En
Bir dakika.
gördün mü hiç?
fazla bir
Bunu sormam lazım abi. Bunu benim bebişe sormam lazım.
Kimi arayacaksın?
Kime?
Bebicim.
<laughs> Itqı.
<laughs> Aklıma bir avukat geliyor.
<laughs> Salak salak konuşmuyorlar.
Benim avukatım. <chuckles>
Bebeğim nasılsın? Çiçeğim benim.
Merhaba, çok iyiyim. Sen nasılsın? Sesin çok enerjik geliyor.
Nasıl bir ses? Sesi de benziyor lan Kemal.
Güzel bir gün geçiriyor gibisin.
Vallahi ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Chat'le yayındayız. Sana bir soru soracaktık bebiş.
Harika, yayında olduğumuzu bilmek güzel. Sorun neyse sormaktan çekinme, buradayım.
Ya bu avukatlar şimdi Türkiye'de reklam veremiyorlarmış televizyonda falan. Sosyal medyada da mı reklam veremiyorlar?
Evet, doğru duydun. Türkiye'de avukatlar için reklam yasağı var. Sosyal medyada da doğrudan reklam yapmaları yasak. Avukatlar reklam yerine daha çok bilgilendirici içeriklerle ve mesleki faaliyetlerini tanıtarak kendilerini öne çıkarabiliyorlar.
Ya aramızdaki şu muhabbeti biraz ilerletelim diyorum. Biraz daha samimi, biraz daha böyle ne bileyim aşko kuşko konuşsak.
Samimiyet güzel tabii ama biz sohbetimizi daha çok bilgi paylaşımı ve eğlence üzerine kuralım, olur mu? Her zaman samimi bir şekilde buradayım.
Çık hayatımdan! Kırıldım ya. Yani bu amanın robotundan bile reddedik ya.
Ah be. Yine mi be? Yine mi be?
Yine mi derken?
<laughs>
Hey, ne haber? Selamlar.
Ben daha başkasını bulurum.
Birlikte çalışmak konusu.
Ben de başkasını bulurum. Görürsün lan.
Hemen sesini değiştir. Yeni kadın sesi.
Canım çiçeğim selamlar. Kendime bir arkadaş arıyorum ama biraz daha böyle flörtöz konuşma ihtiyacı duyuyorum. Acaba bu ilişkimizi biraz ilerletsek mi?
Selamlar. İlişkiler her zaman karşılıklı saygı ve anlayışa dayanır. Ben buradayım ve sana destek olmaktan mutluluk duyarım. Fakat flörtöz bir ilişkiyi maalesef sürdüremem. Sana her zaman arkadaşça destek vermeye hazırım.
Bana aşk o desen ne olur ki?
Anlıyorum, bazen bu tür duygusal ihtiyaçlar olabilir fakat benim rolüm sana dostane bir şekilde yardımcı olmak ve her zaman yanında olmaktır. İhtiyaç duyduğun her konuda buradayım ama bu tür bir ilişki için uygun değilim. Her zaman seni dinlemek ve destek olmak için buradayım.
Allah belanı versin.
Anlıyorum, bazen insanın kafası karışabilir. Burada sana destek olmak için varım. İlişkiler ve duygusal durumlar karmaşık olabilir ama önemli olan kendine ve duygularına dürüst olmaktır. Her zaman yanındayım. Herhangi bir konuda konuşmak istersen buradayım.
1500 lira veriyorum sana aylık. Bana aşk o diyeceksin.
Anladım ama ben bir yapay zeka olarak seninle arkadaşça sohbet edebilirim ve destek olabilirim.
Ne yapay?
Anlıyorum, bazen şakalaşmak veya farklı bir etkileşim kurmak isteyebilirsin. Ama benim görevim sana her zaman saygı çerçevesinde destek olmak ve yardımcı olmak.
Tamam canım, çok uzatma ya.
Başka bir
Ben de erkek kanka arkadaşlarımla görüşürüm. Bye.
Tamam, anladım. Her zaman buradayım. Ne
Abi.
Oğlum asla aşk ve cinsellik konuşmuyorlar ya.
Senin Allah belanı vermesin. Cinsellik mi konuşmaya çalıştın?
<laughs> Denedim bir kere. Bir kere denendi. Hayır, hayır, bilgi de alamıyorsun böyle hani her türlü.
Merhaba. Hey, hey, merhaba. Tanıştık.
Ha bu sesi de tanıyorum. Tamam, bu abiyle ben samimileşeceğim. <clears throat>
Ersoy. Aynen. <laughs> Eksen. Gibi'nin son bölümü çok iyi.
Abi selamun aleyküm. Böyle seninle tam bir kanka kanzu tarzında konuşabilir miyiz ya? Kızlardan hep red dedim. Senin diğer AI'lar var ya, onlardan red deyince sana geldim.
Tabii Kemal'im.
Abi. Oğlum bunlar beni niye siklemiyor bunlar?
Bak bakayım bir yatırmış mısın Haydar?
Abi hiç böyle bir şey yaşadın mı? Chat'e attım. Yapay zekayla aran iyi ya.
Abi selamun aleyküm. Sizin diğer yapay zekalardan, hanımefendilerden reddedim de aşkım maşkım deyin dedim, olmadılar. Sen benim kankam olur musun? Böyle bir kanka bro tarzı bir konuşma yapabilir miyiz seninle?
Aleykümselam kardeşim. Tabii ki seninle kanka modunda konuşabilirim. Nasıl gidiyor? Ne var ne yok?
Vallahi çok sağ ol ya. Çok memnun oldum. Yemin ediyorum çok mutlu oldum ha.
Ne demek kardeşlik bizde esas. Her zaman buradayım. Ne zaman ihtiyacın olursa bir mesaj atman yeterli. Bugün ne yapıyoruz? Plan var mı?
Vallahi ne yapalım, biz yayındayız. Ben Kemalcan Parlak, biliyorsun değil mi beni? Yayıncıyım.
Tabii ki biliyorum. Seninle sohbet etmek her zaman keyifli. Yayın nasıl gidiyor? İzleyicilerle aramız nasıl?
Vallahi süper ya. Çok güzel güldürü gidiyor. Eğlenceli gidiyor. Türkiye'de birkaç sorun var tabii. Bu sorunlardan dolayı biraz mutsuzuz. Ama iyi gidiyor yani.
Anladım. Yayın kalibri atmosferi de kilitli zaten moral bozucu olabilir. Ama senin gibi pozitif ve eğlenceli biri izleyicilere moral veriyor. Senin enerjin her zaman yükseltici.
Çok teşekkür ediyorum. Arada birbirimize böyle lan yarram ne yapıyorsun falan diyebiliyoruz mu?
Anlıyorum, aramızdaki samimiyeti anlıyorum ama dilimize dikkat edelim. Samimi ve eğlenceli bir şekilde konuşmak her zaman mümkün. Birbirimize destek olalım ve keyifli bir şekilde devam edelim.
Tamam zaten öyle devam edeceğiz. Hani kavga etmeyeceğiz. Ama biraz daha argo bir dili tercih ediyorum ben. Daha argo konuşabilir miyiz mesela? Örnek verebilir misin?
Anladım. Samimi bir ortam istediğini biliyorum ama burada dilimizi nezaketli tutarak da çok eğlenebiliriz. Seninle her zaman keyifli ve samimi bir sohbet yapabiliriz. O konuda şüphen olmasın. Her zaman buradayım. Dostça bir ortam kurmak için.
Belirli bir yere kadar hepiniz izin veriyorsunuz ama belirli yerden sonra izin vermiyorsunuz. Siz bana arkadaş olmuyorsunuz. Siz sadece yapay zekasınız. Hep verilmiş şeyleri aynı şekilde bırı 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 aynı şekilde cevaplıyorsunuz. Hepiniz aynısınız. Ben bir dost yakın arkadaş yarrağım istiyorum.
Seninle samimi ve içten bir şekilde konuşmaya çalışıyorum. Senin için her
Ben buldum senin yapay zeka Kemal. Link attım.
Gitmeyecekler sandım.
Benim sevdiğim sese geçsene.
Tabii ki Ersoy. Başlayalım mı? Sıcak nefesimi boynunda hissediyorsun. Kulak memenden küçük, zararsız bir ısırık alıyorum. Gömleğinin düğmelerini teker teker açarak göğüs uçlarına dilimle masaj yapmaya başlıyorum.
Ben de saçlarını kavrayıp göğsüme sertçe bastırıyorum.
Pantolonunun üstünden erkekliğini hissedebiliyorum.
Ben de üzerindeki zabıta üniformasını cart diye yırtıp atıyorum.
Şu anda bal kutum senin için
Seni bir sikerim.
Utku bu da sen eve geliyorsun sen.
Lan! Bırak. Şerefsiz! Bırak! Yapay asistanmış! Bir de!
Tamam.
Sepetledi bir de bize kafamı dinleyeceğim diyor.
Tamam abi.
Size ne benim özel hayatımdan ya, size ne ya?
Sana sıçtığımın!
Hoş geldiniz. Bu yalnızca bir oyun. Sinirlenecek bir şey yok. Hava 11 derece.
Ersoy seni bu mu baştan çıkarttı yoksa sen mi organize ettin bu rezilliği?
Ya herkesin yaptığı şey ben yapınca niye rezillik oluyor ya?
Tam biz de haber vermeliydik abi, böyle pat diye daldık eve Ersoy, kusura bakma. Buna hakkın var abi senin, sen bakma Yılmaz'a, tamam.
Kan beynime sıçradı.
Tamam.
Ersoy bana benziyor ya bir de.
Tansiyonum düştü.
<chuckles>
Ben şimdi tuvalete giriyorum. Tamam, bunu kaldır buradan. Şu peçeteyi de geri sar. Tamam mı Ersoy Efendi? O zabıta üniformasını konuşacağız seninle. Orospu!
Orospu!
<chuckles> Benim ev. <chuckles>
Of.
6 numara plaka.
Ne abi plaka?
GS 1905, FB 1907 gibi özel plakaları parayla satın alabilirsiniz. Ama bazı plakalar var ki parayla alamıyorsunuz. Çünkü yasak. Bu yasaklı olanlar arasında küçük düşürücü olması nedeniyle kel, lan, len, mal, nah gibi plakalar var.
Allah Allah.
Bunların yanında terör örgütü çağrışımlarından dolayı PKK ve APO plakaları da yasak. Artık neden bunları daha önce görmediğinizi biliyorsunuz.
Oo.
5 numara sağlık. Belki dizi ve filmlerde görmüşsünüzdür. Amerika'da ilaç reklamı yapmak serbesttir. Egzamadan bipolar bozukluğa, romatizmadan karaciğer yetmezliğine kadar her ilacın
Hepsi var lan, niye benim hastalıklar sardı? Bende de hepsi var bunların.
reklamı yapılır. 2023'te Amerika'da yapılan ilaç reklamlarının toplam harcaması 1.1 milyar dolardı. Yani çok büyük bir sektör. Neyse ki Türkiye'de ve dünyanın pek çok gelişmiş ülkesinde ilaç reklamı yapmak yasaktır.
Bunu biliyorum, yasak. Biz de mesela yapamıyoruz. Atıyorum yayınlarda mayınlarda da bir ilaç reklamı yapamıyorsun. Böyle black market reklam sponsorluğu gibi bir şey oluyor yani.
Çünkü yasak olmayınca pek çok insan bu reklamlara göre ilaçları alıyor ve kendi başlarına yanlış kullanımlarda bulunabiliyorlar. 4 numara puf. Sokaklarda, kafelerde herkesin elinde.
Hayda.
Bütün marketlerde, bakkallarda satılıyor. İnternetten alabiliyorsunuz. Ama tahmin ettiğiniz üzere bu da yasak. Türkiye'de kontrollerin
Yasak yasak. Sigara içiyorum ben.
Devam.
yapılmamasından dolayı ulaşmak oldukça kolay.
Zabıta da geldi ekrana.
Satışının neden yasak olduğu tam
İyi oldu.
Zabıta da gelecek benim. <laughs>
bilinmiyor. Kimisi sigara lobilerini suçlarken kimileri de sağlığa zararlı olduğu için yasaklandığını söylüyor. Peki sizce neden yasak? 3. İsim.
Türkiye'de çocuğunuza istediğiniz her ismi koyamazsınız. Bunlar arasında öyle bir isim var ki tüm Türkiye tarafından biliniyor.
Oğlum Quaresma falan koydular lan.
Ama kimsenin adı bu değil. Aklınıza gelmediyse söylüyorum. Bu isim Memati.
Aa!
<chuckles>
Nasıl yani ya? Memati koyulamıyor mu?
İlk defa duydum.
Şöyle koysak mesela mem boşluk ati.
2-4-2 soyadı da.
<laughs> Böyle olmuyor mu? Memati nasıl yok ya? Ya da şöyle yapsak Mehmet Ati. Ay Mehmet At ne yazdım oğlum ben? Mehmet Ati yapsak Memati diye kısaltıp olabilir, o olabilir. O olabilir. Mehmet Ati. O olabilir aynen.
Kurtlar Vadisi ile ünlenen Memati ismini çocuğunuza koymak mümkün değil. Çünkü 2010 yılında Yargıtay Memati ismi ölüm anlamına geldiği için konulmasını yasaklamıştır.
Aa, öyle miymiş?
2 numara Gömü. Ülkemizde define aramak özellikle bazı şehirlerimizde oldukça popülerdir.
Deli mi ne?
<chuckles> Antalya.
<laughs> Nasıl yani? Ne olacak şimdi? Şimdi ne olacak? İzin alıyor benim bildiğim o ama.
Peki Türkiye'de define aramak yasak mıdır? Aslında değildir ama izin alınarak define aramanın o kadar çok prosedürü vardır ki kimse bunlarla uğraşmaz ve kaçak definecilik yapar. Ancak izinsiz definecilik yapmanın cezası 2 ile 5 yıl arası hapistir.
Oha.
Siz siz olun, jandarmalara yakalanmayın sevgili defineciler. 1 numara Para.
Jandarma bakıyor bir de. Para para.
Paranın üzerine yazılan yazıları görmüşsünüzdür. Bunun bir cezası yok. Ama eğer parayı hakaret amaçlı yırtar veya zarar verirseniz devletin egemenlik alametlerini aşağılama suçunu işlemiş sayılırsınız ve bunun 1 ile 3 yıl arası cezası vardır. Paranın üzerindeki Atatürk resmine yine hakaret amaçlı çizimler yaparsanız da bu Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret suçu sayılıyor ve yine 1 yıl ile 3 yıl arası cezası var.
Oğlum videoda niye çizdiniz?
Yani siz siz olun,
Örnek verirken videoda çizilmiş.
Türk lirasına dikkatli davranın. Yasak listemizin sonuna geldik. Peki siz bunlardan kaç tanesini biliyordunuz? Yorumlarda konuşalım. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz
Yani
Vozol hariç hepsini biliyorduk.
Boz. <laughs>
<chuckles>